Karşı mahallede başladı. İşte çocuklar böyledir. Küçük yaşta zaten okutursan beyni kilitlenir. Dindar yurtlar kapatılsın. Namaz kıldırılan yurtlar kapatılsın. Diyanet kapatılsın. Efendim hocalar asılsın. Vurun yani. Vurun. Siz de vurun yani. Bu ne kardeşim ya? Ateist yapıyorsunuz diyor. Bana çok böyle mesaj geliyor. Senin gibi hocalar yüzünden ateist oluyor diyor. Bak arkadaş, benim anlattıklarımla ateist olmuyor insanlar. Ben Allah'ı anlatıyorum. Allah'a teslimi anlatıyorum. Vatana bağlılığı anlatıyorum. Kim ateist yapıyor biliyor musun o çocukları? Ben sana söyleyeyim. Televizyonda saatlerce seyrettirdiğin, alıp da dışkımı yiyorum diyen, Allah yoktur diyen, o profesör makamında oturan herif yapıyor. Sen bir taneniz çıkıp da bu adamı indirin aşağı, çocuklarımıza ateizmi, Allahsızlığı öğretiyor dedin mi? Benim anlattığım din yapmıyor bunu. Benim anlattığım din Allah'ı anlatıyor, peygambere sevdayı anlatıyor, vatanına, milletine bağlı olmayı anlatıyor. Ya Rabbel Alemin, herif pisliğimi yiyorum diyor. Onun dediklerinde sorun yok. Ama benim hocalarım dini bir eğitim verdiğinde sen ateist yaptın, çocuğu intihara sürükledin. İslam eğitiminde çocuğun inisiyatifine bırakılmaz eğitim. Bunu, bunu unutmayın. İslam'da eğitim çocuğun inisiyatifine bırakılmaz. Allah ne diyorsa, peygamber nasıl öğretmişse çocuğun eğitimi öyle olur. O yüzden çocuklarınızı Kur'an'dan, İslam'dan ayırmayın. Bu din düşmanlarına meydanı boş bırakmayın. Boş bırakmayın. Heyecanımız büyük, duramıyoruz yerimizde. Duramıyoruz.